Sen ilk aşkım değilsin. Ama kesinlikle son aşkımsın. Senden sonra kimseyi seveceğimi sanmıyorum. Ve sana küçük bir hediye aldım. Biliyor musun? Bu yüzüğü çok beğenerek aldım. Ama parmağına taktıktan sonra çok değersiz kaldı. Ama ne yapabilirim? Sadece bu yüzüğü alabildim. Sana bir elmas ya da pırlanta yüzük hediye etmeyi çok isterdim.
Ben ne elmas ne de pırlanta yüzük istiyorum. Zengin birini de istemiyorum. Çünkü ben her zaman senin gibi sıradan birini kocam ve hayat arkadaşım olarak hayal ettim. Aslında hep senin gibi birini istedim. Benimle yaşayan, beni seven biri. Bu yüzük benim için çok değerli. Ölsem bile onu çıkarmayacağım. Niye bakıyorsun?
Çünkü seni her zaman kızgın ve üzgün görürdüm ve sürekli asık suratlı. Seni ilk kez mutlu görüyorum. Meğer çok güzelmiş. Biliyor musun? Aslında güldüğün zaman çok daha güzel oluyorsun. İnanılmaz. Artık mutlusun değil mi?
Evet, mutluyum. Sadece biraz endişeliyim.
Annen beni kendi rızasıyla kabul etmedi. Eğer evlendikten sonra beni evde istemezse ne olacak?
Öyle bir şey olmayacak. Evet, annem çok tez canlı bir kadındır. Ama beni çok sever Nagin. Beni bu kadar seven biri seni de sevecektir. Senden tek istediğim onunla ilgilenmen. Söylediklerini kabul edip ona sadece saygı duyman. Bu onu çok mutlu eder. Ama bu arada bundan ben de mutlu olurum.
<laughs> Evet. İkinize de şikayet etme şansı vermeyeceğim.
Hiç bilmiyorsun Nagin. Şu anda dünyanın en mutlu insanı benim. Çünkü senin gibi harika bir hayat arkadaşım var. Ve en sonunda hayatım boyunca aradığım mutluluğu buldum.
Ben de öyle. Biliyor musun, kendimi ilk defa bu evde çok güvende hissediyorum. Hayatım boyunca ilk kez kendimin deyip içinde huzur bulabileceğim bir eve adım atmış hissediyorum.
Bu ev senin. Ben de seninim. Nagin, ben seninle önemli bir şey konuşmak istiyorum. Bilirsin annem biraz eski kafalıdır. Muhafazakar biri. Evlendikten sonra bu işi bırakmanı istiyorum. Böylece evde onunla vakit geçirebilirsin. Birbirinizi tanırsınız. Bunun senin için zor olduğunu biliyorum ama ben her zaman senin yanında olacağım.
Ben sana güveniyorum Harun. Senin de bana güvenmeni istiyorum.
Bilirsin adettir. Düğün gecesi geline hediye olarak bir şeyler verilir. Ama Nagin, sana olan sevgim ve duam dışında hiçbir şeyim yok.
Ben hayatım boyunca birinin beni sevmesini istedim. Senin sevgine layık olmaktan başka hiçbir şey istemiyorum.
Ben yine de utanıyorum. Bunu yapmayı çok isterdim.
Sana nasıl söylesem bilmiyorum. Annemin evlenmemizi hiç istemediğini biliyorsun, öyle değil mi? Bu düğün evlenmem için ayırdığı parayla yapılmadı. Çok üzgünüm. Düğünün bütün hazırlıklarını ben yaptım. Ama endişelenmene gerek yok. Zamanla sana alışacağından emin olabilirsin.
Kesinlikle utanman için bir sebep yok. Benim istediğim zenginlik veya para değil. Ben sadece sevgini istiyorum. Bir kadın için kocasının sevgisi her şeyden daha değerlidir.
Teşekkür ederim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.